Cennetin kapılarının ardında insanlık için yeni bir sayfa açılmıştı. Bu, artık zahmetsiz bir varoluşun değil, alın teriyle topraktan rızık çıkarmanın, faniliğin ve bir aileyi, bir toplumu sıfırdan kurmanın getirdiği zorlukların dünyasıydı. Adem ve Havva'nın bu yeni gerçekliğinde, insanlık tarihinin ilk çocukları dünyaya geldi. Bu doğumlar, sadece bir ailenin büyümesi değil, aynı zamanda insanlığın kaderini şekillendirecek ilk çatışmanın tohumlarının da atılması anlamına geliyordu. İlk doğan, Kabil'di. Tevrat'ın yaratılış kitabına göre, Havva onu doğurduğunda, bir başarı ve gurur hissiyle, Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim demişti. Adı, İbranice, elde etmek veya kazanmak anlamına gelen kana, ka, kökünden gelir. Bu isimlendirme, Kabil'i en başından itibaren mülkiyet, dünyevi başarı ve sahiplenme kavramlarıyla çerçeveler. O, toprağın ve emeğin somut karşılığının bir simgesiydi. Ardından kardeşi Habil dünyaya geldi. Onun adı, Hevel, İbranice'de bu, nefes veya boşluk gibi anlamlara gelir. Bu isim, onun kısa ve trajik yaşamının dokunaklı bir habercisiydi. Sanki varlığı, büyük tarih sahnesinde bir anlık bir nefesten ibaret kalacaktı. İsimlerindeki bu sembolizm, daha en başından iki kardeşin kaderleri ve karakterleri arasındaki derin zıtlığı ortaya koyuyordu. Kardeşlerin seçtikleri meslekler bu sembolik ayrımı daha da derinleştirir. Kabil, babası Adem gibi toprağa işleyen bir çiftçi oldu. Bu rol, yerleşik hayatı, medeniyeti inşa etme çabasını, toprağa dönüştürmeyi ve yapılandırılmış bir düzeni temsil eder. Habil ise bir çoban oldu. Sürülerini otlatan, sürekli hareket halinde olan, doğayla daha iç içe ve göçebe bir yaşam tarzını simgeliyordu. Onun hayatı, Kabil'in aksine daha az öngörülebilir, daha savunmasız ve doğanın ritmine daha bağımlıydı. Bu meslek ayrımı basit bir detaydan çok daha fazlasıdır. Kıssanın merkezindeki sembolik gerilimin ta kendisidir. Anlatı, tarım toplumlarıyla pastoralist, göçebe topluluklar arasında tarih boyunca süregelen kadim bir çatışmayı yansıtır. Bu tema, Sümer mitolojisinde çiftçi tanrı Enkimdu ile çoban tanrı Dumuzi'nin tanrıça İnnanna'nın sevgisi için rekabet etmesi gibi diğer eski Yakın Doğu mitlerinde de yankı bulur. Kabil'in toprağa sahiplenmesi ve Habil'in sürülerinin bu topraklar üzerinde serbestçe dolaşma ihtiyacı, onların yaşam biçimlerini kaçınılmaz olarak bir çıkar çatışmasına sürüklüyordu. Kabil, sınırları çizen ve koruyan yerleşik insanı, Habil ise bu sınırlara tabi olmayan gezgin insanı temsil ediyordu. İnsanlık tarihinin bu erken döneminde iki kardeş, ilkel bir ibadet eylemiyle Tanrı'ya yöneldi. Birer kurban, yani Arapça ifadesiyle kurban, sunarak yaratıcıyla aralarındaki mesafeyi kapatmaya, ona olan bağlılıklarını göstermeye çalıştılar. Bu eylem, onların sadece dünyevi değil, aynı zamanda manevi bir arayış içinde olduklarını da gösteriyordu.
Ancak bu ibadet, onları birleştirmek yerine aralarındaki gizli çatlağı derin bir uçuruma dönüştürecekti. Tevrat ve sonraki yorum gelenekleri, sunulan kurbanların niteliği hakkında önemli ipuçları verir. Habil, sürüsünün ilk doğanlarından ve onların yağlı parçalarından bir sunu getirdi. Bu ifade, onun elindeki en değerli, en kusursuz olanı, cömertçe ve içten bir şekilde sunduğunu ima eder. Bu, bir fedakarlık eylemiydi. Sadece bir malı değil, emeğinin en iyi meyvesini Tanrı'ya adıyordu. Kabil ise, toprağın ürünlerinden bir sunu getirdi. Tevrat metni bu konuda daha az ayrıntı verse de, Yahudi sözlü geleneği olan Midraş ve İslami tefsirler bu noktayı aydınlatır. Bu kaynaklara göre, Kabil'in sunusu kalitesizdi. Arta kalanlar, kötü mahsuller veya keten tohumu gibi değersiz ürünlerden oluşuyordu. Bu detay, meselenin neyin sunulduğundan çok, hangi niyetle sunulduğuna odaklanmamızı sağlar. Habil'in sunusu bir sevgi ve saygı ifadesiyken, Kabil'in sunusu bir küçümseme veya bir zorunluluğu yerine getirme eylemi gibi görünmektedir. Tanrı, Habil'in sunusunu kabul etti, ancak Kabil'in sunusunu reddetti. İslami ve Yahudi rivayetlerinde bu kabul, dramatik bir şekilde tasvir edilir. Gökten inen bir ateş, Habil'in kurbanını tamamen tüketirken, Kabil'in sunusuna dokunmadan bırakır. Bu ilahi müdahale, kararı tartışmaya yer bırakmayacak şekilde kesinleştirir ve Kabil'in yüzünün düşmesine, öfkeyle dolmasına neden olur. Bu noktada, anlatının merkezindeki soru belirir. Kabil'in sunusu neden reddedildi? Bu soruya verilen cevaplar, farklı kutsal metinler ve yorum gelenekleri boyunca, kıssanın anlam katmanlarını ortaya koyar. İlk olarak, samimiyet katmanına göre, Tanrı, sunulan hediyenin arkasındaki kalbi gördü. Habil, en iyisini vermişti, çünkü kalbi samimiydi, Kabil ise en kötüsünü vermişti, çünkü kalbinde kibir, umursamazlık veya kıskançlık vardı. Sunu, kalbin bir aynasıydı ve Tanrı Kabil'in kalbini beğenmemişti. İkinci olarak, İncil'in İbranilere mektup bölümü, olayı bir iman katmanına oturtur. İman sayesinde Habil, Tanrı'ya Kabil'den daha makbul bir kurban sundu. İbraniler 11.4. Bu yoruma göre, üstün olan, sununun kendisi değil, Habil'in Tanrı'ya olan iman dolu içsel tutumuydu. Son olarak, bazı teolojik yorumlar, kanlı ve kansız kurban katmanına odaklanır. Bu görüşe göre, kanlı bir kurban, daha sonraki kefaret ritüellerinin bir öncüsü olarak kabul edildiği için, kansız bir kurbandan daha makbuldü. Bu yorum, Habil'in sunusunun, gelecekteki kurtuluş teolojisinin bir habercisi olduğunu ima eder. Bu farklı yorumlar, birbiriyle çelişmek zorunda değildir. Aksine, her biri, insan-tanrı ilişkisinin farklı bir boyutunu aydınlatır. Samimiyetin, imanın ve doğru ibadet şeklinin önemini.
Kabil'in başarısızlığı, bu boyutların herhangi birinde veya hepsinde birden yaşanmış olabilir. Tevrat'ın yaratılış bölümündeki anlatı, kıskançlığın fitilini ateşleyen olayın kurbanların reddedilmesi olduğunu ima ederken, Kur'an sonrası İslami ve Yahudi tefsir gelenekleri, bu dramın perdesini aralayarak çok daha derin ve dünyevi bir anlaşmazlığın varlığını ortaya koyar. Bu yorumlar, İsrailiyat olarak bilinen ve genellikle Yahudi Hristiyan kaynaklarından aktarılan rivayetlerle zenginleşmiştir. Bu geleneklere göre kurban hadisesi bir anlaşmazlığın nedeni değil, zaten var olan bir sorunun çözümü için başvurulan ilahi bir hakemlikti. En yaygın ve etkili rivayetlerden biri, Adem ve Havva'nın her doğumda biri erkek biri kız olmak üzere ikiz çocukları olduğu yönündedir. O dönemin zorunlulukları gereği evlilikler çaprazlama usulüyle yapılıyordu. Yani bir batında doğan erkek, diğer batında doğan kızla evleniyordu. Bu geleneğe göre çatışmanın asıl kaynağı, Kabil'in ikiz kız kardeşi Aklima'nın, Habil'in ikizi Lebuda'dan daha güzel olmasıydı. Babaları Adem'in kararına göre, Habil'in Kabil'in güzel ikiziyle, Kabil'in ise Habil'in daha az güzel olan ikiziyle evlenmesi gerekiyordu. Ancak Kabil bu karara isyan etti. Güzelliğe olan tutkusu ve sahiplenme arzusu onu babasının emrine karşı çıkmaya itti. Kendi ikizini hak ettiğini düşünerek Habil'e vermeyi reddetti. İşte bu noktada baba Adem, anlaşmazlığı çözmek için her iki oğlunun da Tanrı'ya birer kurban sunmasını ve kararı Tanrı'nın vermesini önerdi. Bu yorum, kıssanın dinamiklerini tamamen değiştirir. Artık olay soyut bir kıskançlık hikayesi değil, arzu, şehvet, hak iddia etme ve babaya isyan gibi son derece somut ve insani temalar etrafında şekillenen bir drama dönüşür. Kurban, ilahi onayın bir aracı haline gelir ve Kabil'in sunusunun reddedilmesi sadece manevi bir eksikliği değil, aynı zamanda dünyevi arzusunun da haksızlığını tesciller. Yahudi tefsir geleneği olan Midraş, bu temel anlaşmazlığa dair daha da zengin ve sembolik yorumlar sunarak, insanlık tarihindeki tüm çatışmaların kökenine dair derin düşünceler ortaya koyar. Bu yorumlar, kardeşler arasındaki kavganın sadece bir kadın meselesi olmadığını, aynı zamanda varoluşun temel meseleleriyle ilgili olduğunu gösterir. Bir yoruma göre, Kabil ve Habil dünyayı aralarında bölüşmüşlerdi, Kabil tüm toprakları, Habil ise tüm hareketli malları almıştı. Kavga, Kabil'in Habil'e, "Üzerinde durduğun toprak benim, defol git," demesi ve Habil'in de, "Üzerindeki giysiler benim, çıkar onları," diye karşılık vermesiyle başladı. Bu, mülkiyet arzusunun ve materyalizmin ilk çatışmanın kaynağı olduğunu öne sürer. Bir başka yoruma göre, her iki kardeş de gelecekte inşa edilecek olan kutsal tapınağın kendi toprakları üzerinde kurulmasını istiyordu. Bu, çatışmanın temelinde manevi bir rekabetin yattığını gösterir.
En felsefi yorumlardan biri ise, kavganın tamamen teolojik bir zeminde geçtiğini söyler. Kabil, Tanrı'nın dünyayı keyfi bir güçle yönettiğini savunurken, Habil, Tanrı'nın adil olduğunu ve herkesi amellerine göre yargıladığını iddia ediyordu. Bu farklı yorumlar, Habil ve Kabil kıssasının sadece tarihi bir olay olmadığını, aynı zamanda insan doğasındaki arzu, mülkiyet, maneviyat, adalet arayışı gibi temel gerilimleri yansıtan derin bir alegori olduğunu gözler önüne serer. Cinayetten hemen önceki anlar, iki farklı kutsal metinde, iki farklı diyalogla ölümsüzleşir. Bu diyaloglar, Tanrı'nın lütfunu ve insanın isyanını, bir kardeşin teslimiyetini ve diğerinin tehdidini çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Biri, göksel bir öğüt, diğeri ise yeryüzündeki bir yüzleşmedir. Tevrat'ın yaratılış kitabında, Kabil'in öfkesi ve hayal kırıklığı karşısında sahneye doğrudan Tanrı girer. Bu, cezalandırıcı bir müdahale değil, şefkatli ve yol gösterici bir uyarıdır. Tanrı, Kabil'e adeta bir baba gibi yaklaşır. Niçin öfkelendin? Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Bu sorular, Kabil'e bir iç gözlem yapma ve hatasını düzeltme fırsatı sunar. Ardından gelen uyarı ise, insanlık tarihinin en derin psikolojik ve ahlaki analizlerinden birini içerir. Ancak doğru olanı yapmazsan, günah kapıda pusuya yatmış, seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Bu ifadede, günah kişileştirilmiş bir yırtıcı hayvana benzetilir. Kapının eşiğinde çömelmiş, saldırmak için doğru anı bekleyen bir canavar. Ancak en önemli kısım son cümledir. Ona egemen olmalısın. Tanrı, Kabil'e günahın kaçınılmaz bir kader olmadığını, irade ve doğru eylemle kontrol altına alınabilecek bir güç olduğunu açıkça bildirir. Bu, insanın özgür iradesine yapılan güçlü bir vurgudur. Kabil'e bir çıkış yolu, bir kurtuluş reçetesi sunulmuştur. Ancak o, bu ilahi öğüdü dinlemeyi reddedecektir. Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde ise, diyalog, Tanrı ile insan arasında değil, iki kardeş arasında geçer. Bu, olayın insani boyutunu ve ahlaki dersini ön plana çıkarır. Diyalog, Kabil'in kurbanı reddedildikten sonraki ham ve vahşi tehdidiyle başlar. Kesinlikle seni öldüreceğim. Bu, kıskançlığın ve öfkenin artık akıl ve vicdanı nasıl kör ettiğinin net bir ifadesidir. Habil'in bu tehdide verdiği yanıt ise, onu pasif bir kurbandan aktif bir ahlak timsaline dönüştürür. Cevabı, birkaç katmanlı bir bilgelik içerir. İlk olarak, ilahi adalete teslimiyetini gösterir ve Kabil'in sorununu teşhis eder. Allah, yalnızca takva sahiplerinden kabul eder. İkinci olarak, şiddete karşı pasif bir direnç sergileyerek kendi ahlaki duruşunu ortaya koyar. Andolsun ki, sen beni öldürmek için bana elini uzatsan bile, ben seni öldürmek için sana elimi uzatacak değilim. Bu, bir korkaklık ifadesi değil, bilinçli bir tercihtir.
Üçüncü olarak, bu tercihin temelindeki motivasyonu açıklar. Çünkü ben, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Son olarak, Kabil'e eyleminin sonuçlarını hatırlatır. Dilerim ki, sen benim günahımı da, kendi günahını da yüklenip cehennemliklerden olasın. Bu iki diyalog arasındaki fark, anlatıların vurgusunu gösterir. Tevrat, Tanrı'nın günahı önleme çabasını ve insanın bu çabaya karşı direnişini vurgularken, Kur'an, bir müminin zulüm karşısındaki ideal tavrını Habil'in şahsında somutlaştırır. Habil, sadece ilk kurban değil, aynı zamanda zulme karşı sabır ve teslimiyetin ilk öğretmeni olur.
Tüm ilahi uyarılara ve kardeşçe nasihatlere rağmen Kabil'in kalbindeki karanlık galip geldi. Nefsi, ona kardeşini öldürmeyi kolay ve çekici gösterdi. Tevrat'ın anlatımına göre Kabil, kardeşi Habil'e, "Haydi, tarlaya gidelim" dedi ve orada yalnız kaldıklarında kardeşine saldırıp onu öldürdü. Bu, yeryüzünde dökülen ilk kandı. Bir kardeşin eliyle, masum bir kardeşin kanı. Kutsal metinlerin çekirdek anlatıları, cinayetin nasıl işlendiğine dair ayrıntı vermezken, tefsir ve rivayet gelenekleri bu boşluğu doldurarak olayın vahametini daha da artırır. Bu rivayetler, Kabil'in sadece kıskanç değil, aynı zamanda cahil olduğunu da gösterir. Bir insanı nasıl öldüreceğini bilmiyordu. Bu noktada, bazı İslami rivayetlere göre, insanlığın düşmanı İblis, şeytan, sahneye çıkar. Kabil'e yol göstermek için bir hayvanı veya bir kuşu yakalar, başını iki taş arasına koyup ezerek öldürür ve böylece Kabil'e cinayeti öğretir. Bu detay, ilk cinayetin sadece insani bir öfke patlaması olmadığını, aynı zamanda doğrudan şeytani bir telkin ve vesvesenin sonucu olduğunu ima eder. Diğer rivayetler ise, Kabil'in kardeşini bir demir parçasıyla, taşla veya boğarak öldürdüğünü aktarır. Habil'in ölümü, sadece bir aile trajedisi değildi. Tüm yaratılışı lekeleyen, kozmik bir olaydı. İslam peygamberi Hazreti Muhammed'e atfedilen bir hadis, bu eylemin ebedi sonuçlarını ortaya koyar. Haksız yere öldürülen hiçbir kimse yoktur ki, onun kanından Adem'in ilk oğluna bir pay ayrılmasın. Çünkü cinayeti bir gelenek haline getirenlerin ilki odur. Bu ifadeye göre, Kabil sadece ilk katil olmakla kalmamış, aynı zamanda kendisinden sonraki tüm haksız cinayetlerin günahına da ortak olmuştur. Toprak, artık sadece ürün veren bereketli bir kaynak değil, aynı zamanda masum kanını içen ve bu feryadı Tanrı'ya haykıran bir tanık haline gelmiştir.
Cinayetin ardından gelen sessizliği, ilahi bir sorgulama bozar. Bu, sadece gerçeği ortaya çıkarmak için değil, aynı zamanda katile son bir itiraf ve pişmanlık fırsatı tanımak için yapılan bir sorgulamadır.
Tanrı'nın Kabil'e yönelttiği, "Kardeşin Habil nerede?" sorusu, tarihin en dokunaklı ve en ağır sorularından biridir. Kabil'in bu davete cevabı ise, insanlık tarihinin en kötü şöhretli cümlelerinden biri olur. Bilmiyorum. Kardeşimin bekçisi miyim ben? Bu cevap, bariz bir yalan, küstah bir sorumsuzluk ve Tanrı'ya karşı örtülü bir meydan okumadır. Kabil'in inkarı, gerçeği gizleyemez. Çünkü artık konuşan bir tanık vardır, toprak. Tanrı, Kabil'e gerçeği yüzüne vurur. Ne yaptın? Kardeşinin kanının sesi topraktan bana feryat ediyor. Bunun üzerine ceza gelir. Kabil topraktan lanetlenir ve artık işlediği topraktan ürün alamaz, aynı zamanda yeryüzünde aylak aylak dolaşan köksüz bir sürgün olmaya mahkum edilir. Cezasını duyan Kabil paniğe kapılır. Cezam kaldıramayacağım kadar ağır. Beni kim bulsa öldürecek. Tanrı'nın bu feryada cevabı ise kıssanın en çok yanlış anlaşılan noktalarından birini oluşturur. Bunun üzerine Rab, kim seni öldürürse ondan 7 kez öç alınacaktır dedi. Kimse Kabil'i bulup öldürmesin diye onun üzerine bir nişan koydu. Popüler kültürde Kabil'in nişanı genellikle bir utanç damgası olarak algılansa da metnin kendisi bunun tam tersini söyler. Bu nişan, Kabil'i korumayı amaçlayan ilahi bir lütuftur. Bir kan davası döngüsünün başlamasını önlemek için tasarlanmıştır. Ne yazık ki bu koruyucu işaret tarih boyunca en korkunç şekillerde yanlış yorumlanmıştır. Özellikle 18. ve 19. yüzyıllarda Amerika'daki kölelik düzenini meşrulaştırmak isteyen bazı Protestan mezhepleri, Kabil'in nişanının siyah ten rengi olduğunu iddia etmiştir. Bu tamamen asılsız ve metinsel dayanaktan yoksun yorum, ırkçılığa teolojik bir kılıf uydurma çabasının trajik bir örneğidir ve günümüzde büyük Hristiyan mezhepleri ve ilahiyatçılar tarafından oy birliğiyle reddedilmektedir. Kabil, kardeşini öldürdükten sonra yeni ve beklenmedik bir sorunla karşı karşıya kalır. Bir cesetle ne yapacağını bilememektedir. Bu, insanlık tarihindeki ilk ölümdür ve dolayısıyla ilk defin problemidir. Bu pratik ve aynı zamanda derin sembolik sorunun çözümü, Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde anlatılan ve kıssanın en özgün motiflerinden birini oluşturan karga sahnesiyle gelir. Maide suresinin 31. ayeti olayı şöyle tasvir eder. Kabil, kardeşinin cesedini ne yapacağını bilemez bir halde şaşkınlık içinde beklerken, Allah, ona kardeşinin ölmüş cesedini nasıl örtüp gizleyeceğini göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Rivayetlere göre ya bu karga toprağı eşeleyerek Kabil'e bir mezarın nasıl kazılacağını göstermiş ya da iki karga Kabil'in gözleri önünde dövüşmüş, biri diğerini öldürdükten sonra galip gelen karga bir çukur kazıp ölen kargayı oraya gömmüştür. Bu sahne, insanlığın en temel ritüellerinden biri olan ölüyü gömme eyleminin kökenini ilahi bir öğretiye dayandırır. Ancak karga motifinin asıl derinliği, Kabil'in bu olaya verdiği tepkide yatar. Karganın yaptığını gören Kabil, derin bir utanç ve acıyla feryat eder.
Yazıklar olsun bana. Şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini örtmekten aciz miyim ben? Bu an, Kabil'in hikayesindeki dönüm noktasıdır. Bu pişmanlık, Kur'an'ın nedamet olarak tanımladığı, derin bir pişmanlık ve kendini kınama halidir. Kabil'in utancı, sadece katil olmasından değil, aynı zamanda ahlaki ve pratik açıdan en basit bir hayvan kadar bile olamamasından kaynaklanır. Bir karganın sahip olduğu içgüdüsel saygı ve bilgiden yoksun olduğunu fark etmesi, onu kendi acizliği ve alçaklığıyla yüzleştirir. İslam anlatısında Kabil'in tövbesinin başlangıcı bu derin utanç anıdır. Habil'in kanıyla sulanan topraktan insanlık için iki farklı yol filizlenir. Biri, katilin lanetli ama üretken soyu, diğeri ise kaybedilen masumun yerine Tanrı tarafından bahşedilen yeni bir umut. Lanetlenip yurdundan kovulmasına rağmen Kabil yok olmaz. Tevrat'a göre Aden bahçesinin doğusundaki Nod topraklarına yerleşir ve orada bir şehir kurar. Bu şehre oğlu Hanok'un adını verir. Kabil'in soyu, insanlık tarihinin ilk şehir kurucuları, sanatçıları ve zanaatkarları olur. Torunları arasında çadırlarda yaşayan göçebelerin atası Yaval, lir ve kaval gibi müzik aletlerini çalanların atası Yuval ve tunç ile demirden kesici aletler yapan Tuval Kabil gibi isimler bulunur. Bu durum, medeniyetin kökeni hakkında derin bir paradoks sunar. İnsanlığın en büyük başarıları olarak görülen şehirleşme, sanat, müzik ve teknoloji ilk katilin soyundan gelmektedir. Medeniyet, bu anlamda kaybedilen cennetin ve yitirilen masumiyetin bir telafisidir. Habil'in fiziksel bir soyu olmamıştır, ancak mirası manevidir. O, Salih Habil olarak anılır. Haksızlığa karşı imanı ve teslimiyetiyle öne çıkan ilk şehit, adaletin ilk kurbanıdır. Tanrı, Adem ve Havva'nın bu büyük kaybını karşılıksız bırakmaz. Onlara, Habil'in yerine yeni bir oğul, Şit'i, İbranice Set, bahşeder. Havva, onun doğumuyla teselli bulur. Tanrı bana, Kabil'in öldürdüğü Habil'in yerine başka bir soy verdi. Şit, Allah'ın hibesi anlamına gelir ve insanlığın dindar ve salih soyunun ondan devam ettiğine inanılır. Böylece, dünyevi medeniyet Kabil'in soyundan gelirken, manevi ve peygamberlik soyu, kaybedilen Habil'in yerine verilen Şit ile devam eder. Kıssanın en güçlü ve evrensel mesajlarından biri, Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde bu olayın hemen ardından gelen ayette formüle edilir. Tanrı, bu ilk cinayet vesilesiyle İsrailoğullarına ve dolayısıyla tüm insanlığa şu temel ahlaki yasayı yazdığını bildirir.
Kim, bir cana kıymamış veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmamış bir kimseyi öldürürse, bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir canı kurtarırsa, bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Bu ayet, Habil ve Kabil'in özel hikayesini, her bir insan hayatının mutlak kutsallığına dair zaman ve mekan üstü bir ilkeye dönüştürür. Habil ve Kabil'in hikayesi, zamanın ve kültürlerin ötesine geçen, insan ruhunun en karanlık ve en aydınlık köşelerine dokunan ebedi bir meseldir. Bu, sadece binlerce yıl önce yaşanmış bir olay değil, her nesilde, her toplumda ve her bireyin kalbinde yeniden sahnelenen bir dramdır. Kıssanın farklı kutsal metinler ve zengin yorum gelenekleri boyunca kat ettiği yolculuk, onun çok katmanlı anlamını ve kalıcı gücünü ortaya koymaktadır. Anlatı, insan doğasının temelindeki gerilimleri gözler önüne serer, kıskançlığın yıkıcı gücü, reddedilme karşısında gösterilen tepkilerin farklılığı, mülkiyet arzusunun ve dünyevi hırsların tehlikeleri. Kabil'in öfkesi, sadece kardeşine değil, aynı zamanda kendisinden daha makbul görülen her şeye, hatta adaletsiz olduğunu düşündüğü ilahi düzene karşı bir isyandır. Habil ise, zulüm karşısında imanın, teslimiyetin ve ahlaki bütünlüğün bir simgesi olarak yükselir. Kıssa, adalet ve merhamet kavramlarının karmaşıklığını da inceler. Tanrı, Kabil'i işlediği korkunç suçtan dolayı lanetler ve onu yurdundan sürer. Ancak aynı zamanda bir nişan ile onu koruma altına alarak kan davası döngüsünü engeller ve tövbe için bir kapı aralık bırakır. Kabil'in soyundan medeniyetin doğması ve Habil'in yerine Şit'in verilmesiyle salih soyun devam etmesi insanlığın ikili mirasını vurgular. Bir yanda günah, huzursuzluk ve yabancılaşma ile iç içe geçmiş bir dünyevi ilerleme, diğer yanda ise kayıp, fedakarlık ve ilahi lütufla devam eden manevi bir çizgi.
Nihayetinde, Habil ve Kabil'in hikayesi, basit bir anlatı olmanın çok ötesinde, insanlık durumuna tutulmuş bir aynadır. O, çağlar boyunca yankılanan ve her birimize yöneltilen o temel soruyu sorar. Kardeşimin bekçisi miyim ben? Bu soruya verdiğimiz cevap, birey olarak karakterimizi, toplum olarak ahlakımızı ve tür olarak kaderimizi şekillendirmeye devam etmektedir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.